Yakın mesafedeki mescitlerin ziyaretleri. Bana göre sol tarafta, size göre sağ tarafta olan Raye Mescidi, Sancak Mescidi diğer ismiyle. Bu mescidin olduğu yerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethine geldiğinde bu istikametten, bu istikamet Medine istikameti. Bu istikametten geldiğinde orduyu burada durdurmuş, dinlendirmiş ve burada İslam sancağını buraya dikmiş ve burada iki rekat namaz kılmış Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ne zaman? Mekke'nin fethinde. Onun için değerli kardeşlerim, onun anısına buraya bir mescit yapılmış. Adı da Sancak Mescidi. Evet. Kısaca anlatacağım, fazla uzatmadan. Karşı tarafımızda gördüğümüz mescit Şecere Mescidi. Şecere nedir? Ağaç mescidi değil mi? Ağaçtır. Ağaç mescidi. Peki neden bu mescidin ismine ağaç denmiş? Onu da izah edelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslamiyet'i yaymak için Taif'e gittiğinde, biliyorsunuz Taif'te olumsuz bir şekilde karşılandı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakaret edildi. Ondan sonra, o olaydan sonra geldiğinde biraz sonra gideceğimiz ilerideki Cin Mescidi'nin olduğu yerde bir grup cinle görüştü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada Kur'an-ı Kerim okudu, sabah namazı kıldı ve onu bir grup cinler dinlediler. Hatta şöyle dediler: biz farklı bir şey dinledik bugün. Farklı bir şey işittik dediler. Daha sonra Abdullah İbni Mesud'la beraber Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu tarafa doğru geldiğinde yine bir grup cin Peygamberimiz Aleyhisselatü